Çok merak ediyorum. <laughs> Bunu hesaplamaya gerek yok. Aradaki uzaklığın karesine böleceğiz. Cisimlerin işaretine göre de yönlerini belirleyeceğiz.
Hı hı. on altıncı denemeydi.
Hı hı. Suda mesela tanecikler yukarı aşağı iner. Hep o su tanecikler ama asla sağa sola gitmezler. Orası sadece enerji taşınır.
Fullemişiz, fullemişiz.
Hadi.
İşte bu. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Öğrenci gözünden soru çözüm serimiz vardı biliyorsunuz. Ona devam ediyoruz. Bugün Mehmet'le birlikteyiz ve sizler için T Y T fizik çözüyor olacağız. Mehmet hoş geldin videoya.
Hoş bulduk Ömer.
Seni kısaca tanıyabilir miyiz videoya geçmeden önce?
Elbette. Arkadaşlar hepinize merhaba. İsmim Mehmet Çay. Ee, iki bin yirmi bir Y K S Sayısal Türkiye seksen altıncısı oldum ve bugün sizlerle beraber T Y T fizik soruları çözeceğiz.
Arkadaşlar bugün kullandığımız kaynak Apotemi'nin T Y T branş denemesi, fen denemesi arkadaşlar. Biz de buradan eğer sizde de varsa on altı numaralı denemeyi çözüyor olacağız. Ee, Sizlerle birlikte de çözmüş oluruz. Biliyorsunuz T Y T'de yedi soru geliyor. Biz de o yüzden bu yedi soruyu öğrenci gözünden çözmeye çalışacağız. Umarım sizler için çok faydalı olur. Apotemi de biliyorsunuz zaten matematiğiyle popüler aslında. Matematik Problemler kitabını ben de çok çözmüştüm. Şimdi de fenini çözüyor olacağız.
Birinci sorudan başlayalım o zaman.
Evet.
Kesik koni biçimde düzgün ve türdeş X cismi bir konumdan ikiye getirilirse birikiş niceliklerinden hangileri artar demiş soru.
Tamam, cismi döndürüyor yani.
Aynen öyle. Ee, yani zaten şuradan kelimeleri görünce basınç olduğunu anlıyoruz sorunun. Hemen değerleri belirleyelim.
Hı hı.
G var, S bir yüzeyi var, S iki yüzeyi var. Şimdi burada olan tek olay şey, cismi ters çevirmişiz. Ee, eski yüzeyinin yerine yüzey, temas eden yeri yüzeyimiz S bir yüzeyi olmuş ve eski yüzeyin de S bir yüzeyinden büyük olduğunu şekilden görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi birinci madde cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı. Cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı arkadaşlar bunu dokuzuncu sınıf fizikte ilk ünitede görüyoruz. Ee, bir bölü h ile orantılı. Yani bize formülü verilmiyor. Bunun formülü normalde çok daha karmaşık bir formül. Ama şey veriyor.
Hı hı.
Yani bu bir bölü h'a orantılı. Yani cismin yüksekliği ne kadar fazlaysa dayanıklılığı o kadar azdır. E burada cismin yüksekliği değişmemiş.
Hı hı.
O yüzden bu cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı değişmeyecek. Bu yanlış, artmıyor.
Hı hı.
Yere yaptığı basınç demiş. Katılarda basıncın formülü ağırlık bölü yüzey alanıydı. E bu cismin ağırlığı hiç değişmedi. Ama bu cismin yüzey alanı S bir oldu. Yani küçüldü. E, cismin yüzey alanı küçüldüğü için bu ifade payda olduğu için bu ifade artmış oldu. Yani cismin yere yaptığı basınç artmış oldu. E, yere yaptığı basınç kuvveti demiş. Katılarda basınç kuvveti e, bu cismin ağırlığına eşittir.
Hı.
E, cismin ağırlığı hala aynı, değişmiyor. Bu cismin G kadar yere yaptığı basınç kuvveti de değişmeyecek.
Yani G kadarsa G kadar devam ediyor.
Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı.
Evet, yalnız iki artar dedik.
Evet.
Yani sadece cismi döndürmüş olduk ve basıncın değişimini yorumlamış olduk madde madde. Gelelim ikinci soruya.
Sürtünmesiz ve yalıtkan bir masa üzerinde şekildeki gibi tutulan K L M özdeş küreleri sırasıyla artı Q, eksi Q, artı iki Q yükleriyle yüklüdür. Üç küre de aynı anda serbest bırakılırsa ilk hareket yönleri ne olur? Şimdi bu sorunun hani ilk direkt okuyunca bir elektriksel kuvvet sorusu olduğunu anladım ben.
Hı hı.
E, çünkü yükleri var, aralarındaki mesafe verilmiş ve bu kuvvetlerin ben büyüklüğüne göre şey hesaplayacağım. Bunların hangi yönde hareket etmesi gerektiğini hesaplayacağım. Önce bir elektriksel kuvvetin formülünü yazayım buraya. Elektriksel kuvvetin formülü katsayı çarpı birinci yükümüz, ikinci yükümüz bölü aradaki mesafenin karesi. Bu bizim formülümüzdü. Şimdi ben bir de burada kolay olsun diye hemen şöyle bir şey yapacağım. Katsayı zaten hepsinde aynı. Yükleri çarpıp aradaki uzaklığın karesine böleceğim ve hemen bunları F iki F diye isimlendirerek bu sayede hani mesela birbirini Q kare bölü D kare çekiyor demek zor ve gereksizken kolaylaştırmış olacağım. Başlayalım.
Tamam.
İlk başta K ve L işini hesaplayacağım. Elektriksel kuvveti K ile L'nin e, Q'nun karesi bölü D kare olacak. Ben buna şimdilik F diyeceğim. Ve bunlar işaretleri negatif olduğu için de birbirlerini çekecekler F kuvvetiyle.
Hı hı. Birbirlerine doğru F yazıyoruz.
Evet. Şimdi L ile M'ninkini hesaplayacağım. Elektriksel kuvvetleri L ile M'nin. Bunlarınki de iki tane Q'nun karesi bölü aradaki mesafenin karesi D kare. Bu da iki F oluyor. Çünkü ben Q'nun karesi bölü D'nin karesine F demiştim.
Hı hı.
Bunlar da birbirini zıt yüklü oldukları için iki F kuvvetleriyle çekiyorlar birbirlerine doğru.
Hı hı. Şimdi bir tane daha bir etkileşim daha var arkadaşlar unutmadan. K ile M arasında da bir etkileşim var.
Aynen öyle. K ile M'ninkini de yazıyorum. Kuvvetlerin çarpımı, şey yüklerin çarpımı özür dilerim. iki tane Q'nun karesi bölü aradaki uzaklığın karesi iki D'nin karesinden dört tane D kare gelir. Bu da aynen Q'nun karesi bölü iki tane D'nin karesi olduğu için o da F bölü iki yapar.
Yani bir, bir bölü iki F olacak.
Bunların aynen çünkü bunlar aynı işaretler.
Yönleri de uzaklaşıyor olacak.
Aynı işaretleri birbirlerini itiyorlar. F bölü iki olacak. Şimdi cisim cisim bakalım.
Hı hı.
Ee, K kuvveti buradan gördüğünüz üzere sağa doğru F kuvveti sola doğru F bölü iki de var. Sağa doğru hareket edecek.
Hı hı.
L kuvveti yine sağa doğru F kuvveti hareket edecek. Bileşke kuvvetten. M kuvveti de sola doğru üç F bölü iki ile hareket edecek. Bu yüklerin aslında ihtiyacımız yok. Yönlerini bulduk. Bu yönler A şıkkında var. İkinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak.
Hı hı. Peki ben bir de şuna değinmek istiyorum. Sen böyle hep formüllerini yazarak mı çözerdin sınav anında vesaire ya da Y K S'de de mi öyle yaptın? Ee, yani formüllerle mi ilerlerdin yoksa daha pratik bir şekilde mi çözerdin kendi kendine?
Şöyle muhtemelen bu elektrostatik konusunun dokuzuncu sınıf, pardon bu elektrostatik değil, elektriksel, elektrik ve manyetizm onuncu sınıf konusu ilk gördüğümde e, hani direkt test kitabında çözerken böyle uzun uzun yazardım. İyice otursun diye. Ama mesela ikinci, üçüncü kaynağı çözerken veya T Y T çözerken deneme olsun, soru bankası olsun, bunu hemen bu size yaptığım çözüm yöntemini yapacağımı biliyorum. Çünkü daha önce soru bankasında öğrendim ne yapmam gerektiğini.
Hı hı.
Bunu bildiğim için hemen hızlıca okuyup F iki F direkt verip hızlıca geçerim. Hatta bunları yazmadım. Direkt kafadan çarpardım onları.
Hmm, yani formülleri falan hiç uğraşmadan direkt şu kadar şu kadar F var, bir bölü iki F var falan deyip geçerdik.
Aynen.
Tabii bu biraz da arkadaşlar tabii sınav hazırlığında olduğumuzda bir öğrenmek var, bir de pratik hale getirmek var. Bizler öğrenciler olarak iyice pratik olarak da çözmeye alışmalıyız kendi yaptığımız çalışmalarda. O zaman cevabımız A oldu. Şimdi üçüncü soruya geçtik.
Evet. Dünyanın bir noktasından meydana gelen depremin uzaktaki başka bir noktada hissedilmesi depremin en çok hangi özelliğinden kaynaklanır? Şimdi soru en çok demiş. Demek ki şıklarda birden fazla özelliği bunu sağlıyor.
Hı hı.
Ama en iyisi yani en çok bunu asıl olan ana faktör neyse onu bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
Başlayalım. Depremin enerji taşıması. Evet, depremin enerji taşıması bunun bir etki eden bir faktör. Çünkü deprem enerji taşımazsa hani başka bir noktada hissedilemez.
Yayılamaz. Başka yere
Yani evet, enerjisi olmayan bir şey olmayacaktır. Bu bir faktör ama en çok bunu bilmiyoruz.
taşınamaz.
Diğerlerini de okuyalım bir.
Hı
Depremin bir dalga çeşidi olması, bu da bir faktör. Çünkü deprem bir dalga çeşidi olacak ki ne? A noktasına meydana gelen deprem B noktasına taşınacak ve bu sayede oradakiler de hissedebilecek depremi.
Dalga bir enerji taşıma yöntemi. Yani yöntem demeyeyim de enerji taşıma biçimi. Hı hı.
Biliyorsunuz dalgalarda arkadaşlar madde taşınmaz, enerji taşınır. Bunu sudan da hayal edebilirsiniz. Yani suda mesela tanecikler yukarı aşağı iner. Hep o su tanecikler ama asla sağa sola gitmezler. Orada sadece enerji taşınır. E bu da enerji taşıdığı için bu da doğru.
O yüzden aslında fazlasıyla şey, mesela bence A şıkkından daha olası bir şık bence. Ee,
Ben de öyle düşünüyorum da bir hepsini okumadan karar veririm diye bir şey demedim ama hani bence bunu zaten şeyde hissetmiştir. Ee, izleyenler bence de B ve A'dan daha güçlü. Çünkü burada asıl primer sebebimiz, bizim ana sebebimiz e, deprem dalgalarının hani yayılabilmesi.
hı hı.
Bu sayede başka bir yere hissedilebilmesi. Ve o yayılması için depremin bir dalga çeşidi olacak, yani yayılacak.
Bu arada sen mesela nokta bırakmışsın arkadaşlar. Bir nokta iki nokta bırakmışsın. Ben de aynı şekilde tik bırakırdım ve daha kuvvetli olduğunu düşündüğüm şeyleri iki tik bırakırdım.
İki tek.
Bunu Türkçe'de özellikle yapardım. Yani bu şık daha olası diyorsam mesela paragrafla alakalı bir soruysa ya bence bu daha muhtemel bir cevap diyorsam oraya iki, bazen üç bırakırdım. Ne kadar kuvvetli olduğuna göre o şekilde ilerlerdim. Tabii böyle bir soruda arkadaşlar tüm şıkları okumamız lazım.
Aynen, ilerleyelim mi? Belki hı hı. daha iyi bir göremediğimiz bir sebep vardır. Depremin fay hatlarının oluşması demiş. Depremin fay hatlarının oluşmasının bence herhangi bir başka bir nokta hissedilmesiyle bir alakası yok. Yani e, hani varsa diyelim bizim bilmediğimiz, çünkü onun için fizikte pek detaylı görmüyoruz. Ve bunun kesinlikle bence bir B şıkkının daha üstünlüğü yoktur.
Evet, cevap olma ihtimali düşük. Ve fay hatlarında olmayıp mesela bir nokta halinde olsa da bence yayılırdı yani.
Aha. Aynen öyle. Depremin yerin derinliklerinde oluşması. Bununla da alakası yok çünkü biliyorsunuz yüzey depremlerinin ne olduğunu coğrafyada, fizikte de görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani yüzey depremleri diye bir şey de var. Bu da yayılıyor, bu da hissediliyor. Yani yerin derinliklerinde olması herhangi bir alakası yok.
Evet.
Depremin yalnız katı ortamlarda yayılması. Depremin yalnız katı ortamda yayılması da bence bir alakası yok. Çünkü orada mesela şeyler de var. Hani toprağın içinde hava boşlukları var. Başka şeyler var.
Hı hı.
Yani deprem e, hani bu sadece katılarda yayılıyor da hani bu onlarda da bir şekilde yani aşabilir hani aynen o mesela yıkıp geçebilir o ortamı.
Taşınmasıyla alakalı değil bence. Hı hı.
E, tek yani bir engel veya bunun asıl sebebi bu değil. Hani bunu demek istiyorum.
Evet evet. Ya zaten son üç seçenek çok alakalı değil.
Kesinlikle
bir ve iki arasında bence kalırdık. A ile B arasında.
aynen. Ve şu anda ben de hani B'nin daha üstün olduğunu düşünüyorum. Depremin bir dalga çeşidi olacak yani A'dan B'ye yayılacak.
Hı hı.
Bu yüzden üçüncü sorunun doğru cevabını B olarak işaretliyorum.
Evet. Bana bu sözel sorular daha tehlikeli gibi geliyordu fizik için. Yani böyle yorumsal ya da işte sebebi nedir tarzında falan filan.
Hı hı.
Bunlarda yanlış yapma ihtimalim daha fazla gibi geliyordu. O yüzden daha dikkatli olmaya çalışıyordum. O yüzden bu tarz sorularda ben acele etmemeye çalışıyordum.
Tamamdır. Dördüncü soruya geçelim şimdi de.
Üçüncü soruya Bursa dedik. Dördüncü sorumuz.
Evet. Şekil birde eşit bölmeli yolun O noktasındaki X aracının hız zaman grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre araç T anda L noktasında ise üç T anda hangi noktada bulunur?
Şimdi grafik okumamız lazım.
Aynen.
Ee, ve bu bir aslında bir nesnenin hareketiyle alakalı. Şekil birde de zaten onun yolunu görüyoruz.
Hı hı.
Tabii hız zaman grafiğinden aslında biz birçok şey öğrenebiliyoruz. Ee, yön değişimlerini öğrenebiliyoruz. Alınan yolla alakalı fikir edinebiliyoruz. İvme ile alakalı fikir edinebiliyoruz.
Aynen öyle.
Hız zaman grafikleri o yüzden yorumlama sorularında fazlasıyla geliyor.
Hı hı. Bence bu soru zaten direkt şeyle alakalı.
Ee, şu bilgi vardır. Hani hız zaman grafiğinin altına kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bu bilgiyi kullanarak bu soruyu çözeceğiz.
Hı hı.
Şimdi ilk baktığımda bu cisim O noktasında ve bir V hızı var ama yönünü bilmiyoruz. Hangi yöne doğru olduğunu.
Hı hı.
Sonra bu cismin hızı sıfırlanmış ve bu cisim hızı sıfırlandığında yani tam T noktasındayken L noktasına gelmiş. E demek ki bu cismin hızı sağa doğru. İlk başta bunu tespit ediyorum. Sonra şuna bakıyorum. Bunun altında kalan alan yani şu bölge e, ne kadar yer değiştirmesi yapmış? Şu her bölmeye x kadar diyelim. Bir artı x kadarlık bir yer değiştirmesi sebep olmuş.
Hı hı.
O zaman T iki T arasında negatif yönde hızlanmış, yani L noktasına gelmiş bir cisim durmuş. Aksi yönde hızlanmış. Burada görüyoruz grafikten. E, zaten bunu grafiğin altında kaldığı için hani negatif bir alan deyip eksi x kadar yer değiştirme olacak T iki.
Hı hı. Ve aynı miktarda olduğunu biliyoruz.
Aynen öyle. E, çünkü grafiğin altında kalan alan aynı.
Hı hı.
Son olan bölge iki T üç T arasında kalan alan da hani kare artı yarım bir buçuktan e, üç katı üç katı olduğu için bu da yine negatif yönde olduğu için eksi üç x kadar yer değişimi olacak.
üç birim üç katı olarak olacak. Hı hı.
Ee, en nihayetinde x kadar birimde sağ L'ye gelmişti. Sonra iki T arasında O'ya geldi ve üç birim daha geriye gitti ve P noktasına geldi. Hareketini P noktasına bitirdi. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı da E şıkkı.
Evet, yani O noktasından L'ye geldi arkadaşlar. Grafiğin T anına kadar. Sonra iki T anında O'ya geri dönmüş oldu ama hızı artarak devam ediyordu.
Hı hı.
Yani şu an hızı daha fazla. Mesela L'de durmuştu. L'ye yavaşlayarak gitmişti ama O'ya hızlanarak gitti. Yani bu şu an bu soruda lazım değil de yorumlamak açısından.
Aynen.
Sonra P'ye kadar da hızlanarak e, devam etti. Hem hızı arttı hem de aldığı mesafe artmış oldu. P noktasına varmış oldu. Evet, şimdi beşinci sorumuz.
Beşinci sorudayız, evet. Boyu L kesit alanı S olan ısı iletim malzemesi sıcaklıkları T bir, T iki olan ortamlar arasında ısı transferi gerçekleştiriyor ve T birin sıcaklığı T ikiden daha büyükmüş. Yani T bir daha büyük değer. Malzemelerin ısı iletim hızı L, e, ortam arasındaki mesafe temsil ediyor L. T bir ve S değerlerinden hangisi daha büyük olduğunda artar? Şimdi burada yine dokuzuncu sınıf e, maddenin ısı ve iletim konusu var madde hali ve ısı ünitesinde.
Hı hı.
Burada birkaç tane faktör var maddenin ısı iletimini etkilenen. Ben mesela şunu hatırlıyorum. Sadece şey etkiliyordu. Ee, mesela bir duvar var. Duvarın ne kadar kalın olursa hani o o kadar engelliyor iki ortam arasında. Bir tek bu ters orantılı.
Hı hı.
Geri kalan tüm faktörler doğru orantılı olduğunu hatırlıyorum ama tabii şimdi burada yine size mantığıyla açıklayacağım.
Hı hı.
Şimdi L. L ortamlar arasındaki bu mesafe. Şimdi bu ortamlar arasındaki mesafe ne kadar büyük olursa bu maddenin ısı iletimi o kadar da yavaş gerçekleşecektir. Çünkü e, aradaki hani bir e, şey var, hava var ve o hava daha da iletecek.
Aynen öyle.
Yalıtkan bir madde, çok da iyi bir madde değil. Bu yüzden L'nin artması bizim e, şeyi daha büyük yapmaz.
Hı hı.
Isı iletim hızını daha büyük yapmaz. Bu olmayacak. T bire gelelim. Şimdi T bir T ikiden büyük ya. Şimdi T bir ne kadar büyük olursa o aradaki fark o kadar daha da çok açacak. Bu aradaki ısı farkı daha da çok olunca bu iletim daha da hızlanacak. Bunu dokuzuncu sınıfta yine görüyoruz. Yani bunu böyle kafanıza mantığına oturup kodlayabilirsiniz. Direkt bilgi olarak da öğrenebilirsiniz. T bir e, doğru bir madde. O daha büyük olursa ısı iletim hızı artar. E, bir de burada S vermiş. S de e, yüzey. Bu da doğru bir madde. Hatta ben bunu size şu örneği vereceğim. Bu örnek bizim meb kitabında vardı bu arada, hatırlıyorum hala.
Hı hı.
Örnek şuydu. Mesela kutup evlerinde bir iglolar falan var ya, bir de evler. Mesela onların hep pencereleri küçük yapılır.
Hı hı.
Soru şu: niye küçük yapılır? Çünkü bundan dolayı S'ten. Eğer sonra evin penceresini çok büyük yaparsan S çok büyük olur. Isıyı daha hızlı iletir dışarıya ve içeri buz gibi olur.
Hı.
İçerinin sıcak kalması gerekiyor. O yüzden o evleri küçük yapıyor. Hani biraz ışık alsın, etrafı göreyim ama çok da büyük olmasın ki ne ısı iletimini çok kaybetmeyeyim diye. Hani bu da güzel bir bilgi. Günlük hayata uyarlanmış. Yine sınavda gelebilir. Burada hani aynen S etkileyecek.
Evet, evet, bu tarz sorular da gelebiliyor.
Ee, bu sorumuzun da doğru cevabı beşinci sorumuzun D şıkkı olacak.
Çok güzel yorumladın. Ben de bu tarz sorularda hani iyice fikir yürütemezsem artık çok günlük hayat örneği vermeye başladım. Mesela elim sobaya değerse mi daha hızlı yanmış olur? Ya da işte mesela ılık bir çaya dokunduğumda mı biraz daha soğumuş sıcaklığını hissettiğim, sobaya değersek arkadaşlar daha hızlı çekmiş oluruz.
Ha.
Daha hızlı iletilmiş olur gibi. Yani böyle basit örneklerle açıklamaya çalıştım. Ya da mesela kalınlık arttıkça mesela bir yalıtkan malzemeyi ne kadar çok koyarsanız aslında o kadar size ısının ulaşması yavaşlar. Yani böyle basit örneklerle de açıklayabiliriz. Peki şuna da değinelim soru çözerken. Ya tabii konseptimiz soru çözmek ama önemli olan bu soruların birikimini de iyi alabilmemiz lazım. Şimdi sen meb kitabı dedin. Meb kitaplarını fende hepsini okumuş muydun?
Hı hı.
Yani dokuzdan on ikiye kadar okumuş muydun?
Söyleyeyim.
Nasıl bir çalışma yapmıştın meb kitaplarıyla ilgili?
Ee, ben matematikte hiçbirini okumadım.
Hı hı.
Ee, sadece A Y T matematik okumaya başladım. Sonra beğenmedim. İçeriğe uygun olmadığını düşündüm. Hani sınava bana bir şey katmayacağını.
Hı hı.
Onu okumayı bıraktım.
Hı hı.
E, Fende de T Y T'de üçünü de okudum. Hepsini okudum.
Hı hı.
Güzelce de okudum. A Y T'de yine hepsini okudum. Üçünü de güzel bir şekilde. Özellikle böyle mesela A Y T'de modern fizik gibi konular var. Aşırı sözeller.
Hı hı.
Oralarda böyle daha da üzerine basa basa okudum. Ee, böyle konular da böyle. Çünkü mesela e, böyle madde halleri gibi kısımda özellikle ısı iletimde sözel sorular gelebiliyor. Hatta şey var, hani çok klasiktir. Isı ve sıcaklığın farkı. Sorular hep bunu sorgular.
Hı.
Kavramlar üzerine duruyordum. Onu ben okumaları yaptım.
Bunlar meb kitaplarında yaygın.
Hı hı, yaptım herkes gibi.
Evet, bu çalışmaları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar sınava kalan süreçte. Evet, bir tane optik sorusu gözüküyor. Evet.
Ee, asal eksenleri çakışık olan yakınsak K, M mercekleri ve ıraksak L merceği ile N çukur arasında kurulu şekildeki sistemde bir I ışık ışını çukur aynaya kadar şekildeki yolu izliyor. Buna göre birikiş durumlarının hangileri ışığın izlediği yol değişmez. Şimdi K dediği e, ve M dediği yakınsak dediği mercekler ince kenarlı mercekler.
Bu arada yakınsak çok kullanılıyor muydu? Yani sanki ben ince kenarlı şeklinde yazıyorlar diye hatırlıyordum.
Hatırlamıyorum da ya aynen.
Ama ikisini de bilmek lazım.
Veya bunu şey de bilebilirsin. Şu şekilde aynı şekilde yakınsan şekli olduğunu bilmek gerekiyor. Şey e, yakınsak dedim ince kenarlı olduğunu, evet.
Hmm. Yani sembol olarak.
Şimdi burada ışık gelmiş. E, bu yollarını izleyip gitmiş. Şimdi burada zaten şunu görüyoruz. L mer- merceğinin tam merkezine gelmiş. Tam oradan çarpmış. Arkadaşlar bu bilgiyi optikten hatırlarsanız o merkeze gelen hani açıdan bağımsız nereden gelirse gelsin tam bu tepe noktası hatta buranın ismi. Buraya gelenlerin hepsi her şekilde aynen gidecekler. Hiç sapmadan aynen.
Olduğu gibi devam eder. Hı hı.
Yani bu noktada şey hatırlayabilirim. Mesela iki okumak istiyorum hatta direkt soruyu ilk defa görüyorum bu arada. L merceği yerinde aynı odak uzaklığına eşit yakınsak mercek olması. Evet, yani bu hiçbir şekilde e, ne olursa olsun burada hangi mercek aynı olsun, yok pardon aynı ışığı yansıtır hani. Yani saydam bir madde olsun asla burada bu ışığı şey yapmayacak.
Kırılmayacak o iş.
Kırmayacak. Bu doğru olacak.
Ee, bir ile üçe de bakalım. K merceğinin yerinde aynı odak uzaklığına eşit ıraksak mercek olsa. Bu olmaz. Neden olmaz? Çünkü şöyle olacak. Ee, bu ıraksak mercek ışığı o L'nin merkezine değil dışarıya gönderecek şu şekilde.
Bu arada
Dışarıya gönderince de bu L, hani şu an L'nin odağını biz hiç bilmiyoruz.
hı hı.
Soruda asla görmedik, öğrenmedik. Odağına göre bu ışığı kıracak.
Hı hı.
Bu da daha da uzaklaştıracak. Ama ne kadar uzaklaştıracak bilmiyoruz. Sonrasında M tabii bunu yakınlaştırmaya çalışacak ama şunu da biliyoruz. Asla geri yeniden e, N noktasına düşüremeyecek. O yakınlaşma yapamayacak.
Evet ve soru bize zaten şey diyor. Nasıl denir?
İzlediği yol değişmez diyor.
İzlediği yol değişmez diyor.
Bu değiştirecek istediği yolu.
Aynen öyle.
Ee, ve üçüncü madde okuyalım.
Hı hı.
Çukur aynanın olduğu yerde parlak tarafı mercek tarafında olan asal ekseni dik düzlem ayna olması. Bir daha okuyacağım. Ha şunu diyor, yani çukur ayna olmasında diyor. Onun yerine diyor parlak tarafı diyor merceklerin olduğu tarafı, yani şöyle çizeyim ben bunu.
Hı.
Şu tarafa doğru bakan aynen bir dik düzlem ayna olması.
Düzlem ayna koy diyor.
Bu herhangi bir şekilde zaten ışın izlediği yolu değiştirmiyor ki. Işın izlediği yolla bir alakası yok.
Hı hı.
O yüzden bu da doğru olacak. Yani ışın izlediği yolu değişmeyecek.
Yine değiştirmeyecek.
Doğru cevabımız altıncı soruda E şıkkı olacaktır.
Bir şey diyeceğim, ben optik konusunu sürekli unutuyordum. Sende de oluyor muydu? Ya ben optiği kaç kez tekrar ettiğimi hatırlamıyorum bile.
Ya
Kaç kez soru çözdüğümü hatırlamıyorum bile. Artık bir sürü kez yapmıştım. Ve hep de unuturdum yani belli şeyleri.
hı hı. Bir tık da ben de unutuyorum. Ben bir de şeyi karıştırıyorum özellikle bu üç F ile bir buçuk F kuralıyla yarım F ile tam F'ten gitme kuralı vardı böyle.
Hı hı.
O ikisi karışıyor yani.
Hmm.
Adam mesela bir mesafe vermiş. Diyor bir çentik atmış. Hani biliyorum iki katı da. Diyorum bu acaba hangisi? üç F'e bir buçuk F mi? F'e iki F mi?
Hmm.
Hani tabii sonra onları öğrendim nasıl ayırt etmem gerektiğini. Onlara da bir e, sapmalarına göre kural var. Hani ikisi içten geliyorsa işte bir buçuk F oluyor ama içten gelip dışarıya doğru gidiyorsa falan diye.
Hı hı.
Onlar da hani bir şekilde bu arada çok optikten ben de muzdariptim.
Evet. Şimdi gelelim yedinci sorumuza. Son sorumuz galiba.
Hı hı.
Bu galiba görünen alanla alakalı. Aynadan hangileri gözükür tarzında bir soru.
Aynen. Düşey kesiti verilen X düzlem aynası aynı düzlemde olan G, K, L, M, P noktaları şekildeki gibidir. Buna göre G noktasından bakan biri aynada hangi noktalar arasında görebilir? Şimdi burada gözlemcinin gördüğü görüş açısını görmenin iki yolu var. Birincisi buradan ışın çıkarmak bundan aynanın iki ucuna bulmak.
Hı hı.
Ama bence bu biraz şey bir yol olacak şu an. Ee, zor bir yol olacak çünkü buradan şu X'in alttaki ucu var ya. Hani oraya ışın göndermek, onu şey yapmak e, gerek yok şu an öyle bir hesaplamaya.
Hı hı. Başka ne yöntemi vardı?
Diğerinde şöyle bir yöntem var. Bu da kareleri tam vermemiş de. Bunun şöyle tam ters tarafa doğru yansımasını alıp oradan ışıkları çizmek.
Ha, G'nin yansımasını da alacağız aynaya göre.
Aynen. Aynen. Yani bunu da şöyle bir tahmini yapayım mesela.
Hı hı.
Şöyle ben aynen kendim bir çizeyim kareleri şöyle olsun.
Buraya kendimiz kareleri çizebiliriz.
Yani çok hızlıca çizdiğim için önemsemiyorum.
Hı hı.
Şimdi bu tam şu hattan geçtiği için şöyle bir. E, bunun tam yansıması tam şuradaki nokta olacak. Buradan da şu an hatları çiziyorum. İlki şöyle N'den geçecek. İkincisi de şöyle bire üç ilerliyor. Bir daha e, şuradan bire üç ilerleyip L'den geçecek ve şu hat bunun görüş açısı olacak.
Hı hı. Yani e,
E, şu an görüş açısından L, M ve N cisimleri geçiyor.
evet.
Işıklar da L, M, N'yi görmüyor. Zaten bekliyordum. Tam şu an ikinci aşamaya geçelim. Çünkü şöyle bir şey daha var daha. Şimdi bu cisimlerin bir de aynada yansımaları var. Şu taraflarında.
Hı hı.
Bu yansımalardan bir tanesi belki şeyi engelliyor. Herhangi bir cismin Şu, mesela şu ışın geliyor ya.
Hı hı.
Tam şurada başka bir cismin yansıması var. Tak kesiyor onu. O cisim aslında göremiyor.
Ha, olabilir ama şu an burada şeyi söylüyor. Ee, hangi noktaların arasını görebilir diyor.
Ha evet, gerçi pardon.
Ha, o yüzden cevap bulduk aslında L ve N diye.
Ben bulduk bulduk L ve N arası ben şey
Ama dediğin şeyi hatırladım. Mesela atıyorum K cismi olsaydı mesela birinin önündeyken yansımalarını alırken arkadaşlar üst üste gelebiliyor.
Hı hı.
Bu soru tipinde direkt ona dikkat etmek lazım aslında.
Aynen ben de şey sandım. Hangi noktaları görüyor diye okudum.
Hı hı. Ve o zaman iki şık olsaydı kim gölgede kalıyor diye bakardık.
Aynen bakacaktım hani mesela L'nin önüne hangi biri geliyor mu diye üç iki bir tanesinin eleneceğini düşündüm. Hani hangisi olduğunu bilmiyordum. Onu arayacaktım ama tam soru kolaymış daha da. Birinci sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı.
Evet. T Y T fiziğini zaten bitirmiş olduk. yedi sorudan oluşuyordu arkadaşlar.
Hı hı.
Bu videoda aslında neyi anlamış olduk? bir, dokuz, ondan olan birikimlerimizi kullanmış oluyoruz. Zaten Mehmet de çözerken hatırlıyor direkt hangi konuda hangi derste çözdüğümüzü.
Evet, evet.
Bu da bence çok faydalı soru çözerken. Bunu sen de gözlemlemiş oldum aslında. Ve onun haricinde hızlı hızlı ama bir o kadar da dikkatli bir şekilde soruları yapmaya çalışıyoruz fizikte. Ee, senin var mı bir de ekleyeceğin bir şey fiziğe dair, fizik çalışmaya dair böyle tavsiye olarak?
Ya şöyle fizik çalışmak hani bence hem bir o kadar kolay hem de bir o kadar zor. Çünkü bunu şuradan söylüyorum. Bir eşik var bence fizikte. Oraya kadar emek verip çalıştıktan sonra o eşiği geçerseniz çok şey yapacaksınız bence. İşte o eşiğe kadar çok zor ama o eşiği geçtikten sonra çok kolay, zevk alıyorsunuz. Ee, yani diyeceklerim bunlar. Bence pes etmesinler. Ee, iyice özümseyerek konuları çalıştıkları sürece ben başarıya ulaşacaklarına inanıyorum.
Evet, fizik zor derslerden bir tanesi. Hepinize de arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizlere bakış açısı katabilmişizdir. Sorular umarım sizler için de faydalı olur. Daha sonraki soru çözüm videolarımızda görüşmek üzere.